Hı hı.
Değerli canlar, vakitleriniz hayır olsun, hayırlar feth olsun, şerler def olsun, müminler bermurat, münkir münafıklar mat olsun. Bugün yeni açmış olduğumuz YouTube kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. Kameramanımız kızım Zehra Betül. Babasını çekiyor şu anda, o yüzden rahat bir çekim yapabiliyoruz. İlk önce sizlerle çekim yaptığım ortamı, yaptığımız ortamı paylaşacağım. Burada neler var onları bilmeniz önemli. Ee, öncelikle sağ tarafta gördüğünüz panoda Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesini görüyorsunuz. Piri Türkistan. E, Aleviliğin, Bektaşiliğin ve tasavvufun piri diyebiliriz Hoca Ahmet Yesevi. Divan-ı Hikmetiyle, Fakırnamesiyle ve özellikle Cevahirül Ebrar adlı Yesevi Erkannamesiyle Alevi Bektaşi süreğini de önemli ölçüde etkilemiş bir insan Hoca Ahmet Yesevi. Tabi Hoca Ahmet Yesevi'nin öğrencisi Lokman-ı Perende, Lokman-ı Perende'den Hünkar Hacı Bektaş Veli'ye sürek emanet edilmişti. Ve Hünkar Hacı Bektaş Veli Anadolu'ya gelip ocağını, otağını, dergahını burada kurup e, o da yetmiş bin civarında mürit yetiştirdiği kaynaklarda anlatılıyor. Hoca Ahmet Yesevi'nin yüz bin civarında mürit, derviş yetiştirdiği anlatılıyor. üç yüz altmış beş civarında halifesiyle Hünkar Hacı Bektaş Veli hakikat çerağıyla, ilim çerağıyla karanlıkları aydınlatmış. Anadolu'da gerçekten birliği, dirliği sağlamış büyüğümüz. Sonra Seyit Battal Gazi türbesi var. Neden Seyit Battal Gazi önemli? Çünkü Anadolu aynı zamanda bir Seyitler diyarı. Malatya Serdarı Seyit Battal Gazi önemli bir şahsiyet. Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin de yılda bir defa dervişleriyle birlikte Seyit Battal Gazi'nin türbesini, yani Eskişehir'de Seyit Gazi'de bulunan bu dergahı ve türbeyi ziyaret ettiği kaynaklarda anlatılır. Hatta bu delil olarak da gösterilir. Gerçekten Seyit Battal Gazi'nin şehit olan bedeni burada bulunmaktadır diye. Tabi devamında sürekli devam ediyor. Türkistan'dan başladık. Anadolu'ya geldik. Anadolu'dan da Balkanlara geçiyoruz. Balkanlar'da özellikle alt tarafta gördüğünüz e, Seyit Sarı Saltuk Gazi'nin türbesi ve Harabati Baba tekkesi var. E, hemen üstlerinde yine Anadolu'nun bir devamı olan Abdal Musa türbesi, Abdal Musa dergahı aynı zamanda Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin diyebiliriz ki en büyük e, vekili, en büyük halifesi Abdal Musa Sultan idi. Aynı zamanda Kaygusuz Abdal Sultan'ın da mürşidi Abdal Musa Sultan. E, sonra tabii e, Seyit Battal Gazi'nin torunu olan Seyit Sarı Saltuk Gazi, Hacı Bektaş Velayetine, Velayetnamesi'nde anlatıldığına göre hünkârın işaretiyle, onun yönlendirmesiyle Balkanlara gider ve şu gördüğünüz tekke dergah Mostar'da, yani bugün Bosna Hersek sınırları içerisinde Neretva Nehri'nin çıktığı kanyonun hemen başında bulunmakta. Saltukname'de e, menkıbelerinin bir kısmı orada geçtiği şekliyle anlatılır. on altıncı yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman'ın kayınbiraderi Sersem Ali Baba'nın e, Kalkandelen olarak bilinir. Aynı zamanda bugün Makedonya'daki ismiyle Tetova e, şehrinde Harabati Baba Tekkesi gerçekten çok büyük bir dergah. Yani kaynaklarda anlatıldığına göre e, üç yüz civarında dervişin burada bulunduğu söyleniyor. E, otuz civarında kazanda burada aşlar pişiriliyor ve e, aç insanlar ayende ve ravende konup göçenler, gelip gidenler doyuruluyor. E, Ortada da bir icazetname görüyorsunuz. E, Çekimleri daha çok bu icazetnamenin önünde yapacağız. E, Tabii her zaman kızıma bu şekilde zahmet etmeyeceğim. Bugün ayakta olduğum için kızım çekimi yapıyor. Ama e, çoğunlukla bir şekilde kameramızı sabitleyip e, şu gördüğünüz icazetnamenin önünde çekimleri yapacağız. E, Bu gördüğünüz icazetname Hacı Bektaş Dergahı tarafından bin sekiz yüz iki yılında e, Feyzullah Efendi döneminde e, Hasan Baba isminde Milli Aşiretinden bir babaya verilmiş bir icazetname. İcazetnamede klasik gördüğünüz gibi Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin soy şeceresi var, irşat şeceresi var. En başta da tuğra şeklinde Hazreti Hünkar Hacı Bektaş Veli yazıyor. Özellikle Aleviliğin, Bektaşiliğin bir nevi diploması olan, yani Alevi Bektaşi öğretisinde nelerin yapılması gerektiğini, çok nelerin yapılmaması gerektiği anlatılmıyor ama zaten yapılması gereken şeyler anlatılınca da nelerin yapılmaması gerektiği de anlaşılmış oluyor. Çünkü mesela burada bir hadis var ki Allah Resulü sizden neyi men ettiyse ondan uzak durun, size de neyi emrettiyse onu yerine getirin diyor. Yani Ehl-i Beyt'e zaten yakışan da bu, onun dediklerini yapmak. Efendim şimdi oturarak devam edeceğim ve kısaca size bu çekimlerimizde hangi konulardan bahsedeceğimi bu ilk videoda özetlemiş olacağım. Bundan sonra ona göre takip edersiniz. Ee, özellikle tarihi şahsiyetleri anlatmaya gayret edeceğim videolarda. Ee, öncelikle Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'dan başlayıp e, onun amcasının oğlu, aynı zamanda damadı Ali Murtaza Kerremallahu Veçe. Sonra eşi, hepimizin annesi Fatıma Zehra radıyallahu anha, Hasan-ı Hulk Rıza ve Hüseyin-i Şehidi Kerbelai. Dilim döndüğünce ilk çekimlerde anlatmaya gayret edeceğim. Daha sonra on iki imamlardan bahsedeceğim sizlere. on iki imamları biraz daha tanıyacağız yakından. Ve işte yedinci imamın soyundan gelen Hünkar Hacı Bektaşi Veli, hepimizin piri, mürşidi, serçeşme. Onun hayatı, tarihsel hayatı, aynı zamanda menkıbevi hayatı ve eserleriyle devam edeceğiz. Sonra mümkün olduğu kadar da öğrencilerini, Abdal Musa başta olmak üzere tanımaya çalışacağız. Burada özellikle dört kapı kırk makam, yani Alevi Bektaşi Süreyi önemli.
Onu tanıyacağız sizlerle. Ve aynı zamanda da Hacı Bektaş Veli ile birlikte kurumsallaşmış olan Anadolu'daki Alevi Bektaşi kaynaklarını tanımaya başlayacağız. Bunu yaparken tabii ki Yedi Ulu Ozan'ın deyişlerinden, nefeslerinden istifade ederek bunu yapmaya gayret edeceğiz. Seyit Nesimi, Yemini, Virani, Kul Himmet, Pir Sultan Abdal, Şah Hatayi'den mümkün olduğu kadar yararlanacağız. Erkannamelere bakacağız, buyruklara bakacağız. Özellikle buradaki ana konular hangileridir, onları görmeye çalışacağız. Aleviliğin, Bektaşiliğin yazılı kaynaklarına mümkün olduğu kadar uzanmaya, onlardan alıntılar yapmaya çalışacağız. Bunu yaparken de adab, erkan önemli tabii ki. Bir müsahiplik nedir örneğin? Bir düşkünlük nedir? Pirlik, mürşitlik nedir? Taliplik nedir? Dervişlik nedir? Derviş nasıl olunur? Gibi bir takım hususlara da burada dikkat çekeceğim. Bir dardan indirme erkanı nedir? Bunu anlatacağım. E, tarihsel olarak yaşanan olaylardan bahsedeceğim dilim döndüğünce. Amacım şu, bu videoları çekerken Alevi Bektaşi inancını, adabını, erkanını, tarihi şahsiyetlerini, kaynaklarını ve adabını, erkanını mümkün olduğu kadar sizlere tanıtmak. E, şimdiden bizlere misafir olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum ve aşkı niyazlarımı arz ediyorum. Hakka emanet olun. Hak yardımcınız, Hızır yoldaşınız olsun.